Ölüsüyle karşılaşmış bulunmaktayız. Karahan abi gördüğümüz otopsi incelemesinden sonra flashlight'ını çaldım arkadaşlar, o yüzden kesilecek. Karahan abi
<laughs> Hop.
gitsene, arkasına gitsene.
İstemiyoruz mu?
Hop. Hop bak böyle.
İt.
Abone olun şu kanala artık yeter. Aa orada Korbi bitmiş.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bugün Content Warning adlı korku oyununu ekiple beraber oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Geçtik. Bu video küfür içermektedir. Oo, mükemmel.
Hey, what's up nigga?
O.
Oh my god. Abi burada şey yapabiliyoruz, yüzümüzü ayarlayabiliyoruz.
Vurma yok değil mi vurma?
Gelin.
Burunsuz.
Ben yeşil olacağım. Herkes kendine bir renk seçsin.
Bunu nasıl ayarlayabiliyoruz? Ben niye böyle basıyorum basıyorum olmuyor?
E'ye bas abi.
<laughs>
Alma mazlumun modunu ödersin aheste aheste.
Ha güzel bak, bu anlaşılır oldu.
Abi çalma. Hey hey.
316 tam oğlum. K7.
K7 yapsana.
Aynen. K7 anlaşılır. Mor. Tamam güzel oldu.
Pembe mi olacak? Ne diyor? Go down the old world diyor.
Ne kadar tatlış bir evimiz var.
Eski...
Eski dünyaya git.
Şunu okuyalım.
Film yapacak korkunç bir şeyler.
Film something scary upload.
Siz ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Kamerayla video çekeceğiz. Gideceğiz işte, diğer dünyaya gideceğiz.
Korkunç bir şeyler çekeceğiz. Sonra SpookTube'a yükleyeceğiz.
Aynen, aynen.
Viral olacağız be.
Viral olacağız. Kamera nerede?
Okey hadi YouTuber oluyoruz.
Kameraman ben olayım mı?
Çek çek beni çek. Tam tur tam tur <laughs>
Başlayalım.
Çekiyorum.
etrafında tam tur. Buraya da çek.
Buradan çek.
Bir saniye, bir ayarlara bakıyorum. Bugün sizlerle birlikte yolculuğa çıkacağım.
Oğlum öyle değil. Ver girişi. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Karahank Kahraman.
Dur abi dur işte, bekle başlamadım.
Bugün korkunç şeyleri video çekip.
Bekle dur. Dur dur bak bana.
Evet. Tamam mıyız?
Yaklaş. 1, 2, çok hareket etme.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Karahan. Bugün korkunç şeyleri çekip videoyu YouTube'da ünlü olmaya çalışacağız. Şimdi geçiyoruz korkunç kısımlara. Evet arkadaşlar çok gerginiz.
Var zamanı geçiyor.
Bakalım başımıza neler gelecek. Bugün yeni bir arkadaşımız var. Selam ver. Korbi arkadaşlar bu da.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Abi süresi var şeyin. Şeyin süresi var.
Tamam kapat kapat kapat.
Onu mu harcadım cidden?
İzlenme süresi var.
Korkuda devam ederiz arkadaşlar.
Bir kişi kaldı şu anda.
Geçtik. Allah Allah açıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik şu anda. Çok heyecanlı.
Evet biraz karanlık. Bakalım başımıza neler gelecek. Felak naslarımızı okuyup devam ediyoruz. Benim niye fenerim falan bir şeyim yok?
Alsaydım orada var.
Yapma be.
Harbiden niye fenerimiz yok?
Ha, demiştim.
Evet Korbi'ye devam ediyoruz. Yanında takılıyoruz. Işığımız yok.
Alo.
O ne attı?
Bu ne lan?
Öyle sikeyim.
<laughs>
Neydi o?
Onu ne bileyim görmedim.
O aşağı inen şey ne?
Örümcek mi? Şey. Bacaklı bir şey.
Oğlum beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Beni bırakmayın.
Aha şurada şurada çek.
Beni bırakmayın.
Kamera kimde? Çek.
Kamera nerede?
Çeksenize.
Ya kamera aşağıya attım ben yanlışlıkla onu.
<laughs> Kamerayı nasıl aşağı atacağım?
Hadi buyur aman akıyım. <clears throat>
Kamera aşağıda baksana.
Nerede?
Ben bir alıp geliyorum.
O zaman alacağız.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Ne oldu?
Aa!
Mükemmel bir atlayış.
Aa!
Aa!
Nasıl geri çıkacağız?
Kamera.
Oksijenimiz yok.
Çek şimdi kameraya çek. Evet arkadaşlar, kameramızı düşürdük şimdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok korkunç bir yer burası. Ne olacağını bilmiyoruz.
Yok ya.
Bu dışarıda gezen YouTuber'ların işi de zor ha. Sürekli kolpa. O canavar ışık görünce mi kaçıyor?
Evet arkadaşlar, şu anda çıkışı bulduk.
Bilmem.
Yukarıya doğru çıkıyoruz. Sol altta oksijen seviyesi var. Ha bu oksijen seviyesi bitmeden gitmemiz lazımdı galiba. Öyle bir şeydi.
Oksijen.
Oksijen.
Çünkü o saldıranı bana çekseydin gidebiliyorduk değil mi?
Aynen.
Bay 31.
Bir sürü şey çekmem lazım öyle.
Aynen.
Bir tanesi yetmedi.
Delimine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kertenkele siken horoza ziyaret yapacağız.
Arkadaşlar burada bir tahta var. Anlamış değilim.
Tahtayı niye çekiyorum?
<laughs> Yaratıkları çekmemiz lazım. Onlardan suyum kalır.
Daha bugün ilk vlogumuz ya. Acemiyiz biz. Şu karşıdaki
Abi karşı
Şurada mavi ışık var,
mavi şey ne
atlayacağız
buraya gidelim.
acaba?
galiba.
Gidip görürüz.
Evet arkadaşlar, like atmayanların anasından işte gördüğünüz gibi.
Onu ben yapacaktım amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Evet, nasıl atladı oraya?
<laughs>
Abi biz buradan düşeriz sana bir şey söyleyeyim mi?
Hop. Hop.
Böyle mi?
Aa! Evet arkadaşlar, feneri tutan kişi yolu biliyor.
Hayır.
Güvendeyiz ondan dolayı.
Hayır, siz gösterin yolu, ben bilmiyorum.
Sen de bu iş. Feneri sen aldın.
Abi ben solcuyum.
Tamam.
Sağa gitmek için sola kır diyoruz biz de. Hiç siyasi şey vermiyoruz vlogumuzda. Sanki McQueen'den özenti bir cümleydi o.
Bakalım.
Oğuz neredesin?
Kamera nerede?
Kameraman. Onu aldılar galiba, başka bir filme aldılar onu.
Kameraman dur. Aşağı mı düşüyor? <laughs> Yine mi düştü aşağı?
Hop. Oğuz neredesin?
Abi ben... Bu ne lan?
Ha burada burada burada. Dur dur dur.
Abi neredesin?
Arkamda.
Dur dur.
Abi!
Dur.
Abi bak blok. Aa o ne lan?
Hop. Şey bu.
Evet şu anda bir tane yaratık tarafından kovalanıyor.
Evet.
Buraya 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 buraya. Şunu çeksenize.
Yaratık burada, yaratık burada.
Kaburga gördüğünüz gibi arkadaşlar, elimizde bir kaburga var. Ananı sikeyim.
Çek kamera. Ananı!
Aha! Hayır hayır.
Ben ne dedim?
Lan. Rışpı çocuğu.
Lan hani korkunç değildi?
Kamera nerede?
Hani korkunç değildi? Hani?
Değil.
Boşa boşa çek.
Çek kameracı bebek tenimi çek. Oradan çek, buradan çek.
Evet arkadaşlar. Kanala abone olalım.
Şunu çek.
Like atmayı unutmayalım.
Aa, geliyor.
Ananı sikerim, vurma. Vurma vurma vurma.
Video bitti. Süre bitti, gidelim. Süre bitti.
Neredesiniz?
Kameranın süresi bitti, gidelim. Kanka bir sal beni. Gelin, hadi gidelim, gelin. Abi gelsene.
Hoppa ben geçtim. <laughs> Aha, vurdu gene.
Ananı. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç.
Aha! Fena vuruyor. Aa Corby yedi.
Abi gel gel.
Corby yedi, beni de yiyecek. Dur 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 dur.
Abi gel, gel bana doğru gel, arkandayım. Aa, ya ben gidiyorum.
Corby öldü değil mi?
1.26 diyor.
Oğuz.
Abi yardım et. Abi şifreyi çöz. Abi yardım et. Ne olur yardım et.
Ne bu? Ne oğlum bu?
Şifreyi çöz, şifreyi çöz. Bir dakika var. Abi almaya git.
Oğlum nasıl çözülüyor?
Bilmiyorum. 3 yazıyor. 3'e bas. 3'e bas. 2 2 1.
Vay amına koyayım, neymişsiniz lan? Pezevenkler, herkesi öldürdün. Şerefsiz. Kamera da orada. <laughs> Amına koyayım. Kameraya kaç. Tamam, onu yapabilirsem yapacağım. Ha siktir ama ya. Yapma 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 yapma. Oy! Yapma. Bir de ben yanlış bir şey yapmadım ki. Bu nasıl geldi ona tek attı ya?
Hadi. Hadi gidelim hadi. Öğrendik.
Bu flash'ı falan nereden alıyorsunuz?
Bak şurada tam.
Start game. Haydi go.
Şurada.
Flash burada abi girişte.
Ha. Tamam, go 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 go.
Flash'ın da şeyi var. Bataryası var sağ üstte.
Tamam. Bir de eğilerek çek.
Abi daha kayıtta değilim. Arkama geldin mi?
Askeriye pozu. Ya arkana gel ne ya?
Ne duyuyor musunuz? Gelin arkama, giriş yapacağız üçümüz beraber. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Sen kendini okul zannediyorsun galiba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. <laughs> Şu an bildin değil mi dediğimi?
Haydi go.
Herkese merhaba arkadaşlar diye kız oluyor ya adamın yanında. <laughs> Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kaplumbağa.
Bana para ver, bana para ver. Ananı
Hayır bırak bırak amına kodum bırak. Aa beni tuttu, beni tuttu.
Lan abi kaç, abi kaç. Ne yapıyorsun oğlum sen? Mal mısın?
Oğlum bir silahımız milahımız yok mu bu salyangoza? Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ilk salyangoz. Oğlum ses niye gitti oyundaki? Ananı sikeyim. Lan bunlar nerede? Şarjı da bitmiş bunun. Alo. Oğuz. Abi deliklerin birinde kayboldum, yardım. Abicim girme her deliğe ya. Şarjı da yok bu şeyin. Bunun şarjı marjı yok mu bir yerde, pili mili ya amına koyayım. Kafesin içindesin bir de. Lan bir dakika bekleyecektiniz alt tarafa. Ne işler açmışsınız bir dakikada. Aa. Bu mu lan Oğuz?
Abi.
Hop.
Abi. Abi buradayım. 14 saniye. Abi yardım et.
14 saniye. İyi de bunun ne amına koyayım?
Çabuk. 3 3 3. Abi iki kere tıkla, iki kere tıkla, iki kere tıkla.
Abicim 3. Bir tıklanacak bir şey yok ki.
Tamam. Abi üçüncü tıklama.
Anlamıyorum.
Abi öleceğim. Saat.
Ben dedim ama öyle her şeyi çekmeyin diye. Bırak beni orospu çocuğu, bırak. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni amına koyayım.
Abi oyun zorunda.
Oğlum bırak beni. Bu ne amına koyayım ya? Bu nasıl bir ağ lan bu? Yapma anasını siktiğim, yapma. Sal beni. Salyangoz hayır.
Tükür abi tükür.
Çocuğu. Tamam, kamerayı aldım, uzarız artık herhalde buradan. Geri nasıl döneceğiz? Eve gitmem lazım. Uyumak istiyorum artık. Oğlum beni niye yalnız bıraktınız?
İşte geliyor özel harekat.
Ay.
Ha Korbi ha?
Hele şükür.
Oh. Korbi nereden çıkacağız ya abim?
Tamam hadi.
Oh çok şükür ya.
Yani inşallah buradadır. Tamam, mavi ışık buradaysa tam buradadır.
Ha öyle mi? Mavi ışığı mı takip ediyorsun?
Şöyle
Şu benim fena canımı az önce tekledi. Senin canın fullse kamerayı sana verebilirim.
kamerada şarj var mı?
Kamerada şarj yok herhalde.
Ver ver.
Al.
O şarj yoksa niye bana veriyorlar?
Hop. Kamerayı getir abicim. Aha yapmam. Bu mavi ışığı mı takip ediyorsun?
Yok yok, ona göre değil. Siyah yerde doluyor. Rastgele gidelim, önümüze çıkar da oksijen bitiyor ya. Oraya gitme, gel gel.
Hayır. Tamam.
Allah.
Şuradan bir yer olabilir bu arada. Şurası şurası galiba. Ananı sikeyim. Yapma. Beni bırak sen git.
Tamam da gidemiyorum ben de.
Beni bırak git.
Abi, canım az öldüm.
Vay amına koyayım, ne yapıyor? Ulti mi açıyor ya? Ama bu flashlight'lar falan yani çok hızlı bitiyor bunun şarjı ya.
Ben çekiyorum kamerayı ya.
Kamera nerede? Kamera nerede?
Ben aldım ben.
Sen bu işi <laughs> beceremiyorsun.
Aynen, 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 aynen,
<laughs>
Gel gel.
aynen. Ah, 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 ah.
Sen evde kal, daha güvenli olur.
Sıkıştım.
Bacağı kaldı.
Lan parçalara bölünürüm, yapmayın.
Tamam tamam. Bak burada bir şey çıkar büyük ihtimalle.
Gel pis pisi.
Ya şey yapmayalım, öyle çok fazla gezmemize gerek yok. Yaratığı bulalım, videomuzu çekelim, gidelim. Daha YouTube'u yükleyemedim videoyu. Daha edit yapacağım ben.
<laughs>
Şu anda geziyoruz işte, gördüğünüz gibi. Bakacağız.
Sen
Aha çek. Çek kameraman çek.
Arkadaşlar biri geldi. Biri geldi. Spider-Man. Şu anda Spider-Man Karan abi yedi.
Orospu çocuğu.
Karan abi Spider-Man.
<laughs>
Evet Spider-Man. Karan abi götürüyor.
Mahallenizin samimi yayıncısı belasını sikiyor.
Karan abi daha. Bu sefer bana geliyor arkadaşlar. Aa, geliyor bana. Bana geliyor.
Aa bak direkt öldüm.
Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Ha bir tane daha var. Bir tane daha var, bir tane daha.
Nerede? Karan abi öldü mü?
Video için.
Ha öldüm.
Aldım önüme humus.
Evet arkadaşlar, şu anda Karan abinin ölüsüyle karşılaşmış bulunmaktayız.
Fatiha oku ölüme.
Karan abi gördüğümüz otopsi incelemesinden sonra olur artık Karan.
<clears throat>
Flashlight'ını çaldım arkadaşlar, o yüzden kesildi. Karan abi otopsi sonucunda çıkanlar
Lan bir üstüme bıçak koy. Şişmesin cesedim.
basur tespit edildi. Evet, basur var burada.
<clears throat> Siktir.
Ve
Hayır yanlış, öyle bir şey yok.
hafif bir Spiderman'leşmeye başlamış gibi.
Tabii atıyorum başka yerlerden.
Oğlum kız da mı öldü?
Yo ölmedi.
Humus.
Dur kanka dur. Oğlum o ne? O ne lan?
Aha başladı.
Oğlum yanıyoruz.
Bu ne oğlum amına koyayım.
Yanıyor burası.
Flame canavarı geldi. Corby'nin dünyadan haberi yok.
Oğlum niye?
Ne yapıyor mesela bu şu an?
Kızı <laughs> yangın. Sucuk olmuştur o şimdi.
O sırada Corby.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. İşte yani mesela AWP ile birini vurdum. Zınk. Tamam gidiyorum tamam. Evet, tamam. Şaka.
Jorgi seni taklaya getirir diyen.
<laughs> Al beni götür oraya.
Lan? Ne oluyor?
Beni taşı.
Yine. <laughs>
Evet. Şükür birisi kameraya getirdi. Kameraman. Çek çek. Bunu da çek. Çek çek.
Ben geliyorum abi.
Hadi Allah aşkına şunu upload edelim ya.
Yayından baktım da ben Corby'yi tek başına mı bıraktım?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Hadi gelin izleyelim.
Kedi hummus istiyor bu yarı insan akıllı.
İyi etiketlerine falan iyi yaz Oğuz. Etiketlere falan iyi yaz.
Tamam abi gel. Gidiyor.
SEO score önemli.
Yok abi yedirmem.
Like yok mu bunda? Evet arkadaşlar, yeni bir macerayla hepinizle birlikteyiz. Şu anda Corby ve Komutan Logar gidiyor Karahan
Hummus da hummus ya.
Is that Corby ve
abi için. Karahan abi bana baktı, ne yapıyorum mal diye. Evet geçtik. Arkadaşlar like at.
<laughs>
Anlamına geçsin. Pardon anasını bu diye.
Hala oyun ismi zor.
Arkadaşlar şu anda geziyoruz işte, gördüğünüz gibi bakacağız, göreceğiz. Aa, arkadaşlar biri geldi.
Aha çek.
Biri geldi.
Çek kameraman çek.
Spider-Man. Şu anda Spider-Man Karahan abi yedi.
Orospu çocuğu.
Karahan abi yedi. Şu anda Spider-Man. Evet Spider-Man. Karahan abi götürüyor. Karahan abiye taciz. Şu bu sefer bana geliyor arkadaşlar. Aa, geliyor bana. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Şu anda Karahan abinin ölüsüyle karşılaşmış bulunmaktayız.
<laughs>
Karahan abi gördüğümüz otopsi incelemesinden sonra flashlight'ını çaldım arkadaşlar, o yüzden kesildi. Karahan abi otopsi sonucunda çıkanlar işte bakıyorum basur tespit edildi. Evet, basur var burada. Ve hafif bir Spider-Man'leşmeye başlamış gibi. Karahan abi için like atın. Oğlum kız da mı öldü?
Dur o ne? O ne lan? Oğlum yanıyoruz. Yanıyor burası. Arkadaşlar video bu kadardı. İşte yani
Tamam hadi.
çok iyiydi lan.
<laughs> Dünyanın en komik korku oyunu olabilir. Tamam, save the scope.
Kaç like aldık? Kaç viewers? 930 mu? 9.
Tek atar ha direkt. Horluyorsun.
Hiç flash'ımız yok.
Ben havada kaldım. Ben havada kaldım.
İyi oldu sana. Ama bugüne bizim hiç flashlight'ımız yok amına koyayım ya.
Bende var. Karan AFK.
Hiç bütün erzaklar aşağıda duruyor ya.
Paramızın olması lazım. Abi 139 paramız var, gel.
Aa öyle mi? Hadi bir şeyler alalım.
Aha.
Silah milah yok mu o canavarlara sıkalım?
Var mıydı Korbi?
Sopa mopa var mı?
Bilmiyorum ki. Bu oyunu çok bilmiyorum ben de.
Lan nereden alıyorduk ya?
Şimdi filin şapkaları var. Şurası hastane mi ne?
Gel buradan buradan.
Nereden?
Gelin gelin buradan. Abi gel. Sana flashlight alıyorum.
Bana sopa al.
Sopamı. Hugga diyor. Go.
Rescue hook, shock stick,
İttirmeyin lan. La ittirmeyin, dibine girdim.
sketchpad, sound player, boom mikrofon, reporter mikrofon.
La ittirmesene, ne yapıyorsun? Abi şuna bir şey der misin? Arkadan da yok. Yarım saat arkada.
Ama korbi olmuyor ha.
Tamam ya tamam.
Dayamayalım şey yani.
Mikrofonu kapat.
Biz şu an kafalar gibiyiz. 3 kişiyiz, anladın mı?
Tamam. Kim Bilal Hancı? Bilal Hancı.
Abi iki tane flashlight alıyorum.
Ya Bilal Hancı nedense benmiş gibi hissediyorum şu an. Ne oluyor lan? Atakan! Bana almadınız değil mi?
<laughs> Atakan.
Aldım.
Sende vardı ya.
Yavaş yavaş geliyor.
Bana almayın.
Abi al bunu. Abi neredesin? Al bunu.
Atakan!
Mikrofon sende.
Sen mikrofona konuş. Sen al gel mikrofona konuş gel. Gel. <laughs> Bu kullanıyor muyuz mesela?
<laughs> Evet arkadaşlar, Mikrofonu Konuş kanalındayız şu anda.
Evet.
Giriş yap.
Yeşil mikrofon. Evet. Soruyu bil. Parayı kazan.
Evet.
İran'ın başkenti. 5 saniye var.
Moskova.
Yanlış cevap. Kazanamadınız.
<laughs> Biliyorum biliyorum Rusya'da.
Efendim?
Evet tamam.
Doğru cevap Güneydoğu Anadolu'ydu.
O Moskova Rusya'da zaten. <laughs> Güneydoğu.
Evet, yeni gençler bilmiyor. Coğrafya bilmiyor yeni gençler. LPG'li bu gençler. Kapat, şarjı bitmesin, devam.
Hadi geçelim.
Evet, gün 2 hoş geldiniz arkadaşlar. Ne atıyorsun sen öyle ya?
Abi bir şey değil.
Bilmiyorum ki.
Bugün efsane bir gün olacak.
Karan abi.
1 milyon izleme bekliyorum. Kameraman çek.
Karan abi.
Efendim buyur oğuzcum.
Karan abi.
Atakan!
Abicim.
Atakan!
Bana de ki bir şey söyleyeceğim zaman Oğuz kayda girdi. Çünkü ben sürekli kayıtta olamıyorum. Ben de insan evlat.
Atakan! Ya ne yapayım o zaman, onları tek tek şey mi yapayım? Yakalaman lazım oğlum bak.
Kaydı.
Sana döndüğümde çekmen lazım böyle.
Abi. Tamam o zaman.
Orayı yakala.
Arkadaşlar
Gel Korbi sen de mikrofona bir şeylere konuş. O bizi hiç çekmiyor.
Bilmiyorum.
Aa sen de konuş.
Ben bu işte anlamadım.
Aa uzatıyormuşuz mikrofonu. Bak böyle uzatıyorsun, böyle çekiyorsun.
Uzatabiliyor musun?
Böyle uzatıyorsun. Al bak.
Minale geldim.
Al konuş, sen de konuş Korbi.
Bilal Hancı.
Abi %40 kaldı, %40.
Sabahları Bilal Hancı, akşamları Bilal Emci.
Abi bilgi katmamız lazım.
Sabahları Hancı.
Clickbait yapmamız lazım.
Clickbait. Arkadaşlar abone olmazsanız atlıyorum. <laughs> Atlıyorum.
Yapsana yapsana.
Arkadaşlar şu gördüğünüz yerden abone olmazsanız atlıyorum. Yeter, abone lazım. Bak atlarım. Atlarım bak. Bak atlarım. <laughs> Hop.
Gitsene arkasına gitsene.
İstemiyorsun.
Hop. Hop bak böyle.
Sorun neyim?
Abone olun şu kanala artık yeter. Ay! Hayır!
Sen Bilal mısın?
Artık gel. Lan oğlum harbi düştüm ya. Oğlum beni unuttunuz ya. Alo. Geliyorum, ben de geliyorum. Az bekleyin. Aşağı kattayım.
Sen duymuyor musun?
Geldim. Evet arkadaşlar.
Ya abi bacağı kırıldı ve geldi.
Evet. Hiçbir şeyim yok.
Aa.
Video için değer. Sizleri seviyorum. Bir bacağa baktıralım ama buradan çıkalım da.
Abi %60.
Bu mikrofonla şimdi ben sesimi direkt kameraya duyurabiliyor muyum şimdi mikrofon aldığımız için?
Bu ne lan? Evet şu an direkt ben duyuyorum seni çok uzaktayken.
Değil mi Korbi?
Aynen şu an mikrofondan dolayı duyuyoruz bence böyle. Bayağı net geliyor ses.
Oyunda her item var, aldım mikrofon. Lanet olsun. Evet, bugün ebemizin örekesini nasıl tersten göreceğiz? Oynat bakalım.
Aşağıda kırmızı bir şey var.
O kırmızı ne?
Onu çeksene.
Oha!
Arkadaşlar bu ne?
Oha! Bunu çek, bunu çek.
Doktor bu ne? Şey.
Arkadaşlar bugün bir tane robot köpekle karşılaştık.
Abi neredesin? Rekor doldu, gidelim.
Buradayım.
Rekor
Bugün...
Abi
Doldu mu?
doldu.
Tamam.
Oha bizi kovalıyor. Kaç kaç! Atakan!
Abi o tarıyor tarıyor.
Atakan! O köpek bizim bulursa birazdan göreceğiz ama.
Aha geldi.
Hayır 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 hayır. Hayır! Kaç! Ama hayır!
Oğlum. Geçmiş olsun artık.
Lan kaçamıyorum.
ben sol olmaktan gurur duyuyorum.
Oha! Kaçmamız lazım. Hey oğlum ben gene sikildim değil mi burada? <laughs> Çok korkuyorum. Hayır, hayır, örümceğin burası olmaz, stamina bitti. Anne sikeyim, yakaladı gene ya.
Demişler ki erkekliğin %99'u kaçmaktan gelir, arkadaşlarını satmaktan gelir. Ve ben %1'e uymayacağım ve onları kurtaracağım.
Hayır siklet, öldük biz, öldük.
Sol başlı olarak.
Biz öldük, hepimiz öldük.
Gene öldük ya.
Nasıl bir iş?
Harbi.
Asla kurtulamıyoruz.
Çok kötü işlere bulaşıyoruz. Kötü şeyler yap.
Sorma ya. Hadi artık kanal. Her şey kanal için.
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
Ben değil oğlum, Korbi düştü. Açıkın yükle videoyu.
Abi gökten at abi içine at.
İçine at.
Video bitti abi, değil mi?
Böyle bir upload
<laughs>
Ya sabır.
etme stili mi var ya?
Ha, var.
Aa ayağım sıkıştı. Beni de kayda alacak.
<laughs> Hadi bakalım bugün ne yapmışız.
Beni kayda alacak.
Cips alın cips.
Abi bu sokma şerifini sana veriyorum.
Ha, tak Atakan tak. Siyaset yapma Atakan. Bu kullanıyor muyuz mesela?
Evet arkadaşlar, Mikrofonu Konuş kanalındayız şu anda. Giriş yap.
Evet. Yeşil mikrofon. Evet. Soruyu bil. Parayı kazan.
Evet. Şu anda.
İran'ın başkenti. 5 saniye var.
Moskova.
Yanlış cevap. Kazanamadınız.
Biliyorum biliyorum Rusya.
Doğru cevap
Efendim?
Tamam.
Güneydoğu Anadolu'ydu.
Moskova Rusya'da da.
<laughs> Anadolu'ydu.
<laughs> Neydi?
Bana biri vurdu orada tekme.
Evet gençler bilmiyor. Coğrafya bilmiyor yeni gençler. LPG'li bu gençler.
Arkadaşlar Karahan abi beni azarladı.
Ya Korbi sen de mikrofona bir şeyler konuş. Al sen de konuş. Ha uzatıyormuşuz mikrofonu. Bak böyle uzatıyorsun, böyle çekiyorsun.
Çok güzel.
Böyle uzatıyorsun.
Finale.
Al bak. Al. Konuş sen de konuş Korbi.
Bilal Hacı.
Abi.
Arkadaşlar şu gördüğünüz yerden abone olmazsanız atlıyorum, yeter.
Zorku değil.
Abone lazım. Bak atlarım. Atlarım bak. Bak atlarım. <laughs> Hop.
İtsene, arkasına itsene.
İstemiyoruz mu?
Hop. Hop bak böyle.
İt.
Abone olun şu kanala artık yeter. Aa orada Korbi bitmiş.
<laughs> Yok.
Artık gel. Lan oğlum harbi düştüm ya. Geldim.
Karahan abinin bacağı kırıldı ve geldi.
Evet arkadaşlar. Evet.
Aa.
Hiçbir şeyim yok. Video için değer. Sizleri seviyorum. O kırmızı ne? Oha.
Arkadaşlar bu ne?
Oha. Bunu çek, bunu çek.
Doktor bu ne?
Ouch komutan fel yazmış. Video buraya kadardı. İzlediğin için çok teşekkür ederim kadim dostum. Lütfen like atıp yorum atmayı, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bay bay.